Selamünaleyküm YouTube'cular. Şimdi Ünalan metro istasyonundayız. Kartal'a gidiyoruz ve hanımcığıma yeni makinesine bakacağız. Hayırlı olacak mı, olmayacak mı? Az sonra.
Çekiyorsun. Tamam.
Aşağıda var dedi.
E, tamam.
Doğal güzellikleri çek. Oo, harika.
Serhan.
Kartal. Çek çek çek, beni çek. Araba iyi. Şimdi bizi almaya geldi. Şöyle bir uzaktan kestim, araba güzel. Kesmeye devam ediyorum. Dörtlüleri yanıyor, çalışıyor. Bizi buraya almaya kadar gelmiş. Kayıtta mı? Yoğun uğraşlar sonucunda geldik. Aletleri çek. Sizce hangisi? Yoksa hiçbirisi mi? Bilemiyorum. Çalışıyor. Sürpriz. Arabamızda motor. En sevdiğim harika C A yirmi. Bir Altima alırken dikkat etmemiz gereken hususlardan bahseder misin sen o zaman?
Hayır.
Tekerlerine bakmak gerekiyor. Dört tanesi de tam mı? Bagajında bakacak çok bir şey yok. L P G var. on numara. Ersan Bey'den aldığımız bilgilere göre bu arabanın buraları çok çürüyormuş. Bakıyoruz hiçbir şey yok. Buraları da çok çürüyormuş. Bir ekspertiz yapıyorum hızlıca. Hiçbir şey yok. Şahane. Şimdi içisini göstereceğim. Normal Altima gördüğünüz gibi. Bir de bu içisini göstereceğim. Otomatik. Müthiş. Kapı döşemeleri biraz işi bırakmış. Torpido biraz işi bırakmış.
Ön takımı komple ayna açılmış.
Arabamızı aldık, geri dönüyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Allah razı olsun, teşekkür ederiz.
Yolun su gibi aksın inşallah.
Abi cümlemiz inşallah.
Sizin de hanımefendi. Su gibi aksın.
Teşekkür ederim abi.
Uğurlu gelin inşallah size.
İnşallah abi. Hayırlı
Çok mutluyum bu arada ben. Size vermekten dolayı harbiden tam yerinde oldu yani. İlan açmadan sana vermeye sevindim yani. İyi günlerde.
Murat abimden bize, pardon hanımıma hayırlı olsun. Bir lastik yakma videosu gelir mi?
Hayır.
Hayır. <laughs> Hadi gidelim.
Saatlerimiz yediyi beş geçiyor. altı olmuş. Yani yediyi altı geçiyor, altı olmamış. Aletimizi aldık. Meltem Hanım'a hayırlı olsun. Bir tane torpido aldık. Torpidosunun durumu çok hoş değildi. Birkaç bir şey daha aldık. Araç hakkında çok da bir fikrimiz, bilgimiz yok açıkçası. Otomatik. Aradığımız bütün kriterleri yerine getiren bir araç. Sunroof olsun, olsun. Otomatik vites olsun, tamam. Dört kapılı olsun, Japon olsun, arkadan itsin. Harika. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler yapacağız. I love you. Görüşürüz. Beko gözüküyor mu bilmiyorum ama müthiş bir yağış var. Büyük bir göbek arıyoruz şimdi. Orada döneceğiz. Kutlamalar başlasın mı?
Ay kardeşim.
Biraz yavaşlayayım da. yüz seksen bin.